Merhaba arkadaşlar, ben Karo. Tekrardan yepyeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni at ve abone olun. Beğeni atmak ve abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. O yüzden şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünkü zaten piyadeyi yaptık, ekipmanları KVK 1'den 3'e kadar, KVK Suvare'yi de yine aynı şekilde KVK 1'den Fetih sezona kadar, piyade de aynı şekilde ve şu an sıra geldi okçudan. Arkadaşlar okçu bir tık daha pahalıdır. Ve KVK 1'de okçu oynayan çok oyuncu göremezsiniz. Bu görmeme sebebiyle gerçekten okçunun pahalı olduğunu, ekipmanları pahalıdır. O ekipmanları pahalıdırken ne anlama geliyor? İlk başında bunları söylemeden önce size söyleyeyim. Zaten bunu her seferinde söylüyorum. Buradan yine de söylüyorum. Arkadaşlar burada şu an eğer ki süvari oynuyorsunuz deri, piyade oynuyorsunuz demir, okçu oynuyorsunuz arkadaşlar abonuz ağacı sadece kesmeniz gerekiyor. Yani abonuzu buraya basıyorsunuz abi, bitti gitti. Başka bir şey yapamazsınız çünkü başka bir şeye gerek yok. Deri, geri kalan her şey etkinliklerden falan geliyor arkadaşlar. Bugün piyadenin, süvarinin değil okçunun en güzel ekipmanları nedir? KVK 1'de ilk başında söyleyeyim size arkadaşlar. KVK 1'de çok basit bir şey vardır. KVK 1'de okçuların en güzel yönü arkadaşlar silahıdır. Yani okçu savunması %8. Okçu savunması %8 KVK 1'de de iş yapar, KVK 2'de de iş yapar. Ama bu KVK 1'de gerçekten gayet sağlıklı, gayet güzel bir şekilde gidiyor. Burada KVK 1'de belki bunu da yapabiliyorsunuz. Altın çağ, o da %13 okçu savunması var, oldukça yüksektir. Bunların her ikisi hangisini yapabiliyorsunuz yapabilirsiniz arkadaşlar. Gayet sağlamdır ve geri kalan ekipmanları silahta bir şey yaramıyor. Hesaplardan, okçulardan gerçekten yani kafalıkta bir tık daha sıkıntı oluyor mu? Yok. Buradan eğer ki bakarsak arkadaşlar böyle bir şey görebiliyoruz burada. Bir set, mor bir set, yani ikinci mor bir set oyunda vardır. O da okçudur arkadaşlar. Yani bu setten kafalığı var arkadaşlar. Okçu savunması %7,5 veriyor arkadaşlar. Bu settendir. Zaten setten harici başka bir okçunun bir kafalığı yoktur. Sadece buradaki okçu savunması %4 bu vardır. Ama bu maalesef bir işe yaramıyor. Ya bunun yapması hiç mantıklı değildir arkadaşlar. Yani KVK 1'de gerçekten okçu bir tık daha geride ama öyle bir şey var. Bu okçu geride olma sebebiyle ekipmanlar gerçekten zordur. Ama sandıklardan falan okçunun ekipmanları geliyor. Eğer ki kafalık yapıyorsunuz ya bunu yapmak zorundasınız arkadaşlar KVK 1'de ya bunu yapacaksınız. Başka yapabilecek hiçbir şeyiniz yoktur. Okçunun tabii ki göğüslüğü arkadaşlar. Şimdi okçunun göğüslüğü KVK 1'de bunu yapabiliyorsunuz. Okçu sağlığı %6 ve %30 şansla da, yani bunun kritik gelirse %9'a kadar, yani %8'e kadar 9'a kadar geliyor arkadaşlar. Gayet sağlam bir şekilde iş yapar KVK 2'de. Gerçekten de iş yapıyor çünkü okçunun hasar verdiği hasar gerçekten çok fazladır ve bununla beraber gayet güzel bir şekilde iş yapıyor.
Bunun bir tık daha üst seviyedeki tabii ki bunun diriliş plakası. Artık burada okçudan hangi birisi varsa bunları yapabiliyorsunuz. Yoksa değildir arkadaşlar. Yani yok yok, yapacak bir şey yok. Ama olursa bunu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok kişi KVK1'de bunu çıkartıyor arkadaşlar. Yani bu <laughs> gerçekten çok kolay çıkıyor. KVK1'de de KVK2'de de çıkıyor. Ve birçok kişi okçudan bu yanlışı yapıyor. Arkadaşlar bunu asla ve asla yapmamalısınız. Bu ekipmanı yaparsanız gerçekten çok fazla bir problem yaşıyorsunuz. O yüzden bunu uzak durun. Yine de silah, kafalı, eldivenlere geliyoruz arkadaşlar. Şimdi eldivenlerden birçok farklıdır. Burada okçunun burnu var arkadaşlar. Okçu saldırısı %4. Bunu yapabiliyorsunuz, herhangi bir problem yok. Bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu yaparsınız, mavi setin okçunun gayet güzeldir. Bedava bu geliyor. Bunu asla ve asla yapmayın. Okçu saldırısı %8, birçok hesaptan bunu görüyorum. Okçudan oynayan oyunculardan gerçekten bunu gördüğümde böyle gözlerimi kapatıyorum. Kendime küfür edeyim mi, kime küfür edeyim bilemiyorum. Ama gerçekten bu bir işe yaramıyor. Yani her ne kadar da okçu saldırısı %8 ise bir işe yaramıyor. Bundan uzak durun. Yapmak istiyorsunuz arkadaşlar, bunu yapabilirsiniz. Okçu saldırısı %4,5 ama bence bu da değil. Gerek yok. Hiç asla ve asla gerek yok. Sadece bununla gerçekten sağlam bir iş yapabiliyorsunuz. Bu %4'tür, bu da %4'tür arkadaşlar. Ama burada sadece bu eldiveni yaparsınız çünkü bu settendir arkadaşlar. Ve setten birlik saldırısı %3 ve kıta savunması eğer ki 4 parça yaparsınız ki yapmak zorundasınız. Buradan da %3'lük bir kıta savunması alıyorsunuz. O yüzden bu ikisinden hangisi elinize geçiyorsa okçular için bunları yapabiliyorsunuz. Ama bundan uzak durun. Bunlar uzak durmazsan arkadaş büyük bir yanlıştır. Pantola geliyoruz. Şimdi okçunun arkadaşlar iki tane mor pantolu var, bir mavi pantolu var. Bu mavi pantolu yapabilirsiniz. Okçu savunması %6. KVK1'de gayet güzel bir şekilde iş yapıyor. İş yapmıyor diyen arkadaşlar da demek ki hiçbir şey bilmiyor gerçekten. Çünkü okçu savunması güzeldir. Bir free to play taslakları falan altın cevherle falan alması hiç mantıklı değildir arkadaşlar. O yüzden bunu hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde ben önermem yani. Taslakları cevherle alın. Ama bunun bir üst seviyesi okçunun bir tık daha iki paket, iki parçası var pantolon. Yani burada bir okçu pantolu, okçu savunması var %8 ve buradan da bir okçu savunması var %7,5 arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmek isteyen bunu yapmayın arkadaşlar. Bunu niye yapmayın derken arkadaşlar burada doğrudur. Okçu savunması %8'dir ve bu mor okçu savunması %7,5'tur. Anca böyle bir şey var. Bunu yaparsınız, setten gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani iki parça eğer ki bu okçu setinden yaptıysanız mordan %3 birlik saldırısı alıyorsunuz. Veya hatta 4 parça yaparsınız %3 de birlik savunması alabiliyorsunuz. Set nerededir arkadaşlar? Buradan görebiliyorsunuz.
Kafalık, göğüslük, eldiven, pantolon. O yüzden bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan ben dediğim gibi hiç uzak durabilirsiniz. Burada bu göğüslüğü yapabiliyorsunuz. Eldiveni söyledim size, pantolonu da şimdi söyledim. Yani bu ikisinden bundan uzak duracaksınız arkadaşlar. Asla ve asla yapmayın çünkü setten tutmuyor ve buradaki parça, yani bu mor ekipman tabii ki setten geliyor ve %6'lık bir stat alıyorsunuz eğer ki o 4 parçayı yaparsınız. Bu da çok çok önemlidir. Ya KVK 1'de ya bu ya bu. Başka bir şey yoktur. Kafalık değil, ayakkabı. Ayakkabı arkadaşlar, birkaç tane <laughs> ayakkabı var burada. Burada birisi var, burada okçu saldırısı 2.5. Bunu yapabilirsiniz. Oyunun başında belki ihtiyacınız olacak ama bence hiç mantıklı değildir arkadaşlar. Sonraki ayakkabılar burada okçu sağlığı var 5.5. Bence okçular yani bunu kesinlikle yapabiliyor arkadaşlar. Bu moru yapabiliyor ama burada bir tane de okçu saldırısı var. Arkadaşlar okçu bir tuzaktır. Okçuyu bilmeyen gerçekten okçu oynamasından çok çok yanlışlar yapıyor. O yüzden bunu asla ve asla yapmayın ve uzak durun. Burada okçudan yapabileceğiniz tek ekipman KVK2 için alev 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 alemdir arkadaşlar. Başka bir şey yoktur ve %5.5 okçu sağlığı veriyor. Kritik atarsınız, çok güzel olacak. KVK2'de birkaç tane ekipman yapabiliyorsunuz arkadaşlar okçular için. Okçular için burada bunu kullan komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlattığında hedefe öfke yitirir. Burada yine de bunu kullanan komutan kıtasının aldığı tüm karşı saldırı hasar çeşitleri %5 azaltıyor. Bunu yapabiliyorsunuz. Ve buradan da en önemli şeylerden birisi kadim tuzak. Kadim tuzak birlik kapasitesi %3 veriyor arkadaşlar. Bunu da yapabiliyorsun. Birlik kapasitesi ne anlama geliyor? Daha fazla askeri dışarıya çıkartabiliyorsunuz. Yani ben olsam kadim tuzak bununla beraber yaparım. Ama bir tane yapabiliyorsunuz. Bence yine de bunu yapabilirsiniz. Onun yanında da okçu yavaş olduğu için sadakat çağrısı her türlü bundan daha iyi olabilir arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi KVK 1 ve KVK1'imiz bitti. KVK 2 ve KVK 3'ten arkadaşlar zaten bizim bir mor setimiz var. O mor setten KVK 2'den devam edebilirsiniz arkadaşlar. Yani mor seti kritiklersiniz, KVK 2'de de gayet güzel bir iş yapabiliyorsunuz. Ama yavaş yavaş efsanevi silahlara ve efsanevi şeylere gitmeniz gerekecek. Şimdi burada arkadaşlar ben bunu size söylüyorum. Burada okçuysunuz. Bakın biliyorum kafalık ve silahlar falan her şey vardır. Ama bir okçuysunuz, bir her ne olursa olsun okçunun tüm seti yapmanız, yani bu 6 parçayı yapmazsanız gerçekten yanlış yapıyorsunuz. Çünkü 6 setten o kadar iyi bir şeyler veriyor ki size anlatamam. 6 parçayı yumurtadan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Etkinliklerden bazen bu altın anahtarlardan falan çıkmıyor bunlar. Çünkü sadece etkinliklerden, yani yumurta etkinliği ya çekici etkinliği ve bu tarz etkinliklerden geliyor bu ekipmanlar.
Bu 6 seti yapmanız gerekiyor. Yani KVK 2'de oynuyorsunuz, full mor kritikli yapabiliyorsunuz arkadaşlar, rahattır. Ama efsanevi ekipmanları yapmak istiyorsunuz, hem KVK 2'de hem KVK 3'te hem Fetih sezonda arkadaşlar çok basittir. Bu setten harici ne yaparsanız yapın yanlıştır. Bunu sonuna kadar üstüne basacağım çünkü 5 seviyeli her ekipmanı da 5 seviye yapıyorsunuz. O yüzden okçu oynamayın diyen oyuncular da budur. Hep yumurta etkinliği, hep çekici. O yüzden VIP'de geride kalıyor. Yani VIP'de gerçekten geride kalıyor oyuncular. O yüzden VIP biraz önemli olduğu halde bile yani okçular biraz fazla, herkes okçudan uzak duruyor arkadaşlar. KVK 2 oynamak istiyorsunuz. Ekipmanlarınızla böyle bir şekilde bir dizmek zorundasınız. Yani bu setten harici siz okçuya ne yaparsınız yapın doğru değildir. Bunu size söyleyeyim. Sebebi de çok basittir. 2 parça yaparsınız %3 birlik saldırısı. 4 parça yaparsınız %3 beceri hasarı. 6 parça yaparsınız %5 okçu sağlığı veriyor. Okçular bir tık daha taslakta, yani bir taslakta şanslılar arkadaşlar. Buradaki taslakta budur arkadaşlar. Ebedi gece kolyesi. Yani bunu KVK 2'de de herkes tabii ki çıkartabiliyor ama okçular beceri hasarı yüksek olduğu için bu ekipman gerçekten onlarla çok sağlam iş çalışıyor. Bunun kullanan komutan kıtası verdiği tüm beceri hasar çeşitleri %5 artırıyor. Ama birisi bunu KVK 2'de yaparsa hesabının neredeyse çöküşe gider. Bunu sadece Kraken ya balinalar yapıyor. Niye hesap çöküşe gider? 120 tane efsanevi ekipman. 100 materyal pardon. 120 tane efsanevi materyali hiçbir şekilde kolay kolay bulamazsınız. Ve 120 tane efsanevi materyala gerçekten 3 tane ekipmanı rahat rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunlara uzak durun. Ve KVK 2'ye kadar siz bunları yaptıysanız arkadaşlar artık hesabınız her türlü gidiyor. Şimdi burada birçok kişi bunu diyor. Abim buradan zaten bir tane kafalık görüyoruz. Okçular için buradadır arkadaşlar. Burada okçu saldırısı %15 veriyor. KVK'da yapıyoruz. Veya hatta buradan da bir tane silahımız var arkadaşlar. Çok daha sağlam. Okçular için buradadır arkadaşlar. Okçu savunması %25 veriyor. Bu her türlü setten daha iyidir. Arkadaşlar siz bir set, bir kıta oynamak istiyorsunuz ya hatta iki kıta oynamak istiyorsunuz. Hala da söylüyorum. Bunlar mantıklıdır ama biraz pahalıdır. Bunların seviye atlatması da hiçbir şey benzemez gerçekten. Her KVK'da bir 30 milyon kill puan falan kasmanız, 30 milyon leş falan kasmanız gerekiyor ki sike alırsınız, o sikeleriyle yaparsınız. O yüzden bence mantığı yok. Ve buradan da özellikle bunu yaparsınız arkadaşlar. Bu setten oynadı, bakın kaybettiğiniz şey okçu sağlığı %5 oluyor. Aynı fiyatta aynı materyale denk gelebiliyor ama ben bunu yapmak istemiyorum. Ben her zaman söyledim arkadaşlar, KVK 1'de 2'de 3'te 4'te herhangi bir şekilde bu setten harici yapılmaz. Bunu abi peki sen kendine ne yaptın? Ben kendime de böyle bir şekilde bir set kurdum arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 parçam setten yaptım arkadaşlar ve %3 birlik saldırısı, %3 beceri hasarı ve %5 okçu sağlığını buradan aldım.
Buradan da takılardan arkadaşlar böyle bir şekilde bir öfke yaptım. Yani bir öfkem vardır arkadaşlar. Buradan da bir tane zeval yüzüğü koymuşum. Evet, zeval yüzüğü daha farklı şeyleri yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ebedi gece kolyesi. Ama buradan da arkadaşlar her ne olursa olsun buradaki zaten Kenshi gerçekten mükemmelin ötesidir. Ve buradan da bunu kullanan komutan kıtası herhangi türde temel saldırı başlatın %10 ihtimalle 2 saniye boyunca verdiği hasarı %50 artırır. Bu da saniye başı vuruyor. Benim için daha mantıklı geldi. O yüzden bunu yaptım. Yani her ne kadar da tabii ki yaptıysam bunu. Bunun daha fazlasıyla ebedi gece kolyesi yapabiliyorsunuz. Buradan da öfke borusunu tekrardan takabiliyorsunuz. Eğer ki bir set iki kıtaya bir kıtaya iki kıta oynamak istiyorsunuz. Bence her iki kıtada böyle yapın. Ama 3 kıta okçu oynuyorsunuz ki imkansız, birçok oyuncu 2 kıta oynuyor max. 3 kıta oynuyorsunuz. Buradaki kafalık ve silahı da isterseniz 3. kıtayı da ekipmanla, KK ekipmanla yapabiliyorsunuz. Ama yine de söylüyorum, bu tamamen bir yanlıştır ve bu yanlışı kim yapmak istiyorsa yapabiliyor ve serbest ve özgürdür. Benim tamamen görüşlerim okçu hak ekipmanı hakkında böyle bir şeydir arkadaşlar ve asla ve asla da değişmez. Bunu önceden vardı birçok, yani birçok şeyde buradaki bunları eğer ki şeyden yaparsak çok daha mantıklı oluyor. Hatta bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Bu hiçbir mantığı yoktur. Buradaki birçok şey bunu diyordu. Bunları setten yaparız arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Kafalı buradan bunu yapıyoruz. Okçu intikal hızı 2 okçular için birlik sağlığı da %8. Ha bu da bununla beraber mesela örnek veriyorum eldiven de yaparız. Kıta savunması %6'ya ayakkabı ile yaparız. Birlik sağlığı %3 ve buradan da kıta savunması alırız. Arkadaşlar bu tarz şeylere, bu tarz yerlere gitmeyin. Bu tarz yerlere gidersiniz artık işin içinde çıkamayacaksınız ve ben hiçbir şekilde bunları sağlıklı bulamıyorum. Yani bir insan bir oyun oynamak istiyorsa en doğrusu yapmak zorunda. Doğrusu yapmasını sonra pişman olacaksınız ve ağlayacağız. Ben çok ağladım, siz ağlamayın. Bu çok basittir. Arkadaşlar umarım bu videoda faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.